CHP lideri Kılıçdaroğlu deprem bölgesinde gördüklerim kabustu dedi. Büyük yıkım ve arama kurtarma çalışmaları üzerinden iktidara yüklendi. Kılıçdaroğlu zihniyeti değiştirmemiz lazım çıkışıyla sandık mesajı da verdi.
Sevgili halkım, bu nedir Allah aşkına? Bu nasıl bir düzendir? Biz ne yaptık kendimize böyle?
CHP lideri de mecliste kürsüdeydi. Deprem bölgesinde gördüklerini anlattı. Ben de artık eski Kemal değilim dedi.
Olamayacak kadar korkunç ve kabustu. Ne gökyüzü maviydi ne de bulutlar vardı. Ölümden başka hiçbir şey yoktu. Son olsun dostlarım, bu son. Yarın çocuklarımız, torunlarımız sorduğunda da bu kabusu biz bitirdik diyelim dostlarım.
Grup toplantısı öncesinde kurmaylarına talimat vermişti. Bölgede CHP'li belediyeler sorumluluklarını yerine getirdi mi araştırılmasını istedi.
Elbette önce bu düzeni suçlayacağız. Çünkü bu düzeni onlar getirdi. Ama iğneyi biraz da kendimize batırmak zorundayız. Peki ya siyasiler?
Seçim tarihi tartışmasına girmedi Kılıçdaroğlu ama sandık mesajı da verdi.
İktidarı değiştireceğiz. Orası kolay. Zihniyeti değiştirmemiz lazım. Bu ülkeyi enkaz altında bırakan düşünce şeklini kökünden kurutmamız lazım.
CHP lideri Cumhur İttifakı'ndan peş peşe gelen not aldık açıklamalarına ise sosyal medyadan karşılık verdi. Şov yapmayı bırakın, 2 haftada çadır, konteyner, mobil duş, tuvalet götüremediniz. Yardımları halka ulaştırın paylaşımı yaptı.